Odun mu yediyiz? Burada ne diyorsun da odun mu yediyiz? Koydun beni dertlere, nereye gidiyoruz? Dertlere koydun beni de nereye gidiyoruz? Hop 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 hop, yakışır yakışır anam anam. Şuradan bir alkış alalım şu oyunculara bari, yapın canım ya. Vallahi yapın ya. Kızıyorum ama ya, vallahi kızıyorum ya. Çalın böyle alkışın gözünü, ne olmuş yani? Para mı istedik sizden? <laughs> Beni dövüşüyor zannediyorlar. Ben size kıyar mıyım hiç? <laughs> Allah'ım şu güzelliğe bak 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 bak. Hop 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 hop. İnsanım iki yaka usandım baka bak. İnsanım iki yaka da usandım baka bak. Geldi geçti yanımdan canımı yaka yak. Geldi geçti yanımdan yaka canımı yaka da yaka canımı yaka.